Akşamlar. Şu anda Osmangazi Köprüsü'nün hemen ayağındayız. Dilova dinlenme tesislerindeyiz. Kısa bir mola verdik ve burada hemen ZES şarj istasyonları var. Araç şarj istasyonları var. Hemen onları tanıtacağım sizlere. Park alanı şöyle görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane park alanı var. 5 tane park alanı var ama 3 tane şarj yeri var. Şöyle 3 tane şarj yerini göstereyim sizlere. Şu birincisi AC Type 2 diye geçiyor. Şarja başlamak için lütfen fiş takın diyor. Fiş taktığınız anda başlayacak ve diller var. Gördüğünüz gibi Türkçe, İngilizce, Fransızca, İtalyanca ve İspanyolca var. Biraz daha yakınlaştıralım. Görüntü tam net olsun. Evet, şu an tekrar dillere basıyorsunuz. Türkçe, İngilizce, Fransızca, İtalyanca ve İspanyolca var. Türkçeyi biz seçiyoruz. Geri dön dediğimiz zaman yine AC Type 2, bu da şu oluyor. Buna yine bastığınız zaman lütfen başlamak için fiş takın diyor. Tekrar geri dönüyoruz. Ve üçüncüsü şu oluyor. Lütfen şarja başlamak için fiş takın diyor. Tekrar geri dön diyoruz. Ardından dördüncüsü, bu da yine şarja başlamak için lütfen fiş takınız diyor. Evet, bu şekilde Delta ZES şarj istasyonundayız. Önündeyim şu anda ve 3 tane şarj yeri var. Bir tane de şurada var. Bu nedir? Şöyle bakalım. Evet, burada da kendi kablosu varsa, evet, kendi kablosu varsa 4 tane toplamda, evet 4 tane kendi kablosu varsa bu şekilde 4 tane şarj takma yeri var.